Jakob Grimm, 4 Ocak 1785, 20 Eylül 1863 ve Wilhelm Grimm, 24 Şubat 1786, 16 Aralık 1859, Alman dilbilimci ve masal yazarlarıydı. Brüder Grimm, Grimm Kardeşler olarak da bilinir. Jakob ve Wilhelm Grimm, Hanau, Hessen, Almanya'da doğdu. Babaları Philipp Wilhelm Grimm, bir hukukçu ve annesi Dorothea Zimmer Grimm, bir ev hanımıydı. Grimm Kardeşler, 1802'de Marburg Üniversitesi'nde hukuk okumaya başladılar. Ancak, kısa süre sonra hukuktan vazgeçerek dilbilime yöneldiler. Grimm Kardeşler, 1812-1815 yılları arasında Deutsches Wörterbuch, Alman Sözlüğü adlı eseri yayınladılar. Bu eser, Alman dilinin en önemli sözlüklerinden biridir. Grimm Kardeşler, aynı zamanda Kinder und Häuserchen, Çocuklar ve Ev Masalları adlı eseri de yayınladılar. Bu eser, Almancadaki en önemli masal derlemelerinden biridir. Grimm Kardeşler, Alman kültürünün ve dilinin en önemli temsilcilerinden biridir. Eserleri, dünya çapında milyonlarca insan tarafından okunmaktadır. Tabii, işte Jakob ve Wilhelm Grimm'in yayımlanmış kitapları. Deutsches Wörterbuch, Alman Sözlüğü, 1812-1815. Kinder und Häuserchen, Çocuklar ve Ev Masalları, 1812-1857. Deutsche Grammatik, Alman Grameri, 1819-1837. Deutsche Rechtsaltertümer, Alman Hukuk Eskileri, 1828-1840. Deutsche Mythologie, Alman Mitolojisi, 1835-1844. Grimm Kardeşler, bu kitapların yanı sıra, birçok makale ve denemede yayınladılar. Eserleri, Alman kültürünün ve dilinin en önemli temsilcilerinden biridir ve dünya çapında milyonlarca insan tarafından okunmaktadır.